Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlere web sitenize nasıl reklam vereceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Bunu AdSense ile yapmayacağız arkadaşlar. Yani AdSense sevmeyen ya da yapamayanlar için başka bir site var arkadaşlar. Bu sitenin site Yllix I N C. Şimdi bu site görüntülenme başına para veren bir site arkadaşlar. Hani tam olarak da hatırlamıyorum hani kaç görüntülenmeye kaç para. Hani biz şu an mesela arkadaşımla site açmıştık. sıfır nokta otuz sekiz dolar kazanmıştık arkadaşlar. Hani bu bir dolar olunca minimum ödeme sınırı bir dolar arkadaşlar. PayPal hesabınızı giriyorsunuz. Oraya para aktarılıyor arkadaşlar. Tabii o kısma girmeyeceğim. Yani direkt üye oluyorsunuz zaten. Ekran geliyor orada. Bir de üye olurken şifre e-mailinize geliyor. Hani doğru yazdığınıza emin olun. Şifreyle kullanıcı e-posta oluyor. Şifre de e-mailinize geliyor arkadaşlar. Bekleyin, tekrar tekrar istemeyin. Çünkü bir yeni site şifre istendiğinde önceki iptal oluyor arkadaşlar. Hani boşu boşuna şey yapmayın. Şimdi üye olduk, üye oldunuz diyelim arkadaşlar. Hani ne yapacaksınız? Mesela bir overview'a gelelim. Ne yapacaksınız? Mesela yedi günün kazandıkları sıfır nokta otuz sekiz. Şimdi üye oldunuz diyelim, ne yapacaksınız? Şimdi burada add text var arkadaşlar. Add text'e tıklıyoruz. Şimdi burada şey işte bir uyarı yapıyor. Hani tam çevire çevirdiğimizde işte illegal işler yapmayın diyor. Yok. Tam olarak an, auto surf, manual surf, traffic, proxy, traffic software. Ha şey diyor arkadaşlar. Hani auto surf, manual surf, traffic falan filan biz kabul etmeyiz diyorlar arkadaşlar. Hani ve traffic void, hani tıklanmadan bir şey mi diyor. Tam anlayamadım ama kabul etmeyiz diyor işte, hani şey yapmayın diyor. Böyle bot falan atmayın diyor arkadaşlar site kısaca. Öyle diyebiliriz. Şimdi burada admin add text kısım, kısmımızda arkadaşlar bayağı bir şey var burada. Mesela banner tag var arkadaşlar. Slider tag var. Mobil redirect, yani mobil yönlendirme şeyi var. Mobil yönlendirme reklamı var. Daha sonra mobil banner, hani şu site, bu da mobil banner. Bu pop-up, hani böyle açılan sayfalar var ya. Onlar layer layer sanırsam böyle hani köşede falan görünen, ona bakarız şimdi. Ve tam ekran arkadaşlar. Şimdi benim kullanacağım burada banner. Hepsini göstereceğim de tabii. Şimdi bu reklamları ben kendi web sitemde değil de bir Try It Yourself adlı bir H T M L deneyili, deneyicisi sitede göstereceğim arkadaşlar. Şimdi buraya hiç site falan eklememize gerek yok. Reklam otomatik olarak koyduğunuz sitede arkadaşlar otomatik olarak ekleniyor. Şimdi geçelim. Şimdi burada web site type var arkadaşlar. Hani normal mi yoksa hani yetişkin sitesi mi? E işte burada isterseniz on sekiz yaş üstü reklamlar da koyabilirsiniz. Bizimki General S W F. Web site type'ımızı seçtik. Şimdi format. Burada üç yüz, iki yüz elli, yedi yüz yirmi sekiz, doksan gibi var arkadaşlar. Yani uzun, kısa, kare, dikdörtgen gibi var arkadaşlar. Şimdi biz üç yüze iki yüz elliden başlayalım. Şimdi Dips, Display Layer Ads. Biz buna no diyelim arkadaşlar. Bunu yapınca böyle şey çıkıyor burada. Tam ekran falan oluyor. Buna gerek yok.
Get ad tag dedik arkadaşlar. Burada bize reklam kodunu verdi. C T R L A D M'ye gerek kalmadan şey yaptı. C T R L C diyelim arkadaşlar. Ve burada size göstereyim. Gördüğünüz gibi bu kadar bir şey. Yani See result dediğimizde gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar. Monetize your web site traffic with us. Tabi genellikle aynı reklamlar geliyor da hani size her türlü para kazandırıyor sanırım arkadaşlar. Mesela diğer şeyleri göstereyim burada, mesela yüz altmış altı yüz var. Biraz sonra hani web sitesi nereden görebilirsiniz onu da göstereceğim bu reklamları anlattıktan sonra. Gördüğünüz gibi böyle. Ya şimdi bunu yes yaparsak ne olacak mesela arkadaşlar, ona bakalım. C T R L C T R L bakayım. Oo, mikrofon düşmüş yine bayağı. Şöyle dursun. Hatta ben bunu şöyle bir takayım arkadaşlar. Kulaklık mikrofonu kullanıyorum da. Şimdi mesela C T R L C T R V diyelim buraya. Layer'e yes dedik. Bir şey olmadı. Bakayım. Ben bunu yaptığımda böyle değişik bir şey oluyordu arkadaşlar. Ay, yanlış yaptık. C T R L C, C T R L, C T R L V. Bir şey olmadı. Allah Allah. Neyse. Hani web sitesine bakarsınız arkadaşlar siz buna. O kadar önemli değil diye bir şey hani şey yapıyorum. Şimdi bir dakika. Bu ne, burada ne diyormuş arkadaşlar? Her sayfaya sadece beş tane reklam verebilirmiş arkadaşlar. Benimki tam beş sanırsam bizim sitede. Neyse, şimdi slider ad tag'e gelelim arkadaşlar. Slider ad tag burada böyle bir kayan reklam oluyor arkadaşlar. Mesela position random olsun. Bir dakika arkadaşlar, özür dilerim. Hı. Tamam, mesela reklamımızı aldık burada. C T R L C burada göstereyim. See result dedik. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir yerden böyle kayarak gidiyor arkadaşlar. Kapat deyince de kapanıyor. Yani herhangi bir yerden arkadaşlar. Hani eğer siz buna widget eklemek istemiyorsanız bu ideal olabilir. Hatta ben bunu bundan sonra direkt denerim. Sitede nasıl bir şey oluyor. Karışık reklamlar da veriyor arkadaşlar. Yani şöyle olabilir belki. Yani widget kullanmadan oluyor sanırsam arkadaşlar bu, her neyse. Şimdi bunu da gösterdik. Mesela Mobile Redirect Ad Tag. Bu muhtemelen burada çalışmayacaktır arkadaşlar ama deneyelim. C T R L C dedik. Bakalım çalışacak mı? C T R L V. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Bu mobilde çalışıyor sanırsam. Hani mobil yönlendirmesi yapıyor arkadaşlar. Ben bunu pek tavsiye etmem. İyi sonuçlar diyor ama hani adam girecek sitenize, başka bir siteye yönlendirecek. Daha sonra onu kapatacak. Tekrar sizin sitenize girecek. Hani hit kaybedebilirsiniz. Yani tıklama kaybedebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi pop-up'a gelelim. General diyelim buradan. C T R L C, C T R L C T R L V. Burada hiçbir şey yok arkadaşlar. Evet, bir kere tıkladığımızda gördüğünüz gibi direkt siteye yönlendiriyor. Bu da bunun şeyi yönlendirmesi. Pop-up. Layer ad tag. Şimdi bu neymiş ona bakalım arkadaşlar. Bunu ben bakmamıştım. Hani tam hatırlayamıyorum.
Şimdi C T R L, C T R L, C T R L V dedik. Burada gözükmüyor arkadaşlar layer. Sanırsam ha, layer'ın tam anlamını hatırlamıyorum. Hatta hemen çevir, çevirden bakalım arkadaşlar dilerseniz. Layer. Kısa olması lazım ama tam olarak hatırlayamadım şimdi. He, tabaka. Katman. Bu da sanırsam altta olan arkadaşlar. Yani şu alt kısımda olan. Bu neyse burada gözükmedi arkadaşlar. Yani sitenize gözükecektir. Full page. Tam şey. General. General. Get tag diyelim. Tam ekran. Ha, bu P H P kodu değil arkadaşlar. Bu sanırsam sitenizin bir yerine ekliyorsunuz ama tam bilemiyorum. Hani neyse yani bilmiyorum onu. <laughs> Zaten hani tam ekran reklam kim ne yapsın? Neyse. Bunları gösterdik. Yani sizin muhtemelen kullanıcı şu banner add tag ya da slider'dır arkadaşlar. Hani diğerleri pek hoş olmayabilir. Belki pop-up, hani o da bu da aslında bakayım yok. Buna diyormuş. Neyse. Şimdi mesela site, siteye yaptığınız arkadaşlar reklamı, biz buna nereden bakacağız diyeceksiniz. Şimdi buraya site diye bir kısım var arkadaşlar. Site stes. Gördüğünüz gibi burada mesela bu bizim sitemiz arkadaşlar. Arkadaşlar kurduğum siteye. yedi yüz on sekiz tıklanması varmış mesela. yedi yüz on sekiz görüntülenmesi daha doğrusu. Mesela, mesela ben buraya koydum arkadaşlar bu reklamı. Gördüğünüz, gördüğünüz gibi buraya otomatik olarak eklenmiş. Ben bunu şimdi buraya kaldıracağım hani bir bot falan filan zannetmemesi için. Gitti şu an o şey. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Add site deyip yani gerek yok diyor arkadaşlar. Otomatik olarak hani reklamı koyduğunuzda eklenecektir diyor. Domain, el categories. Mesela neler varmış? Aa. Oyunlar, arka planlar mesela. Neymiş arkadaşlar mesela bakalım. Benim bizim siteye yazalım, yazayım arkadaşlar. Arkadaşlar kurduğum siteye yazalım mesela bu neymiş bakalım. Ben bunu daha yeni gördüm. Yani sanırım buradaki reklam arıyor arkadaşlar. Burada seçtiğimiz reklam arıyor sanırım. Mesela hepsi diyelim. Search diyelim mesela ne çıkacak? Ne bir şey çıkmadı. Domaini mi yanlış yazdım bakalım. Yok, gidiyor. Yanlış değil. Hatta şöyle H T ay H T T P şeklinde yazalım mesela bir de. Search dedik. Yine bir şey çıkmadı. Allah Allah, anlayamadım. Bizi ilgilendiren kısım burası değil zaten arkadaşlar. Sanırım buradan başka bir reklam alıyorsak F beş yapalım biz buraya. Bir sitesi tekrar gelelim. Sitemiz gitti. Geldi. Bu Other'ımız kategorimiz. O yüzden olmuş olabilir belki. Yok, bu değil.
Şimdi burası değil değil mi? Ha, neyse. Oturmuş da bizim kategori. Anlayamadım. Neyse arkadaşlar. Bu da böyle. Daha sonra mesela ödemeler kısmı arkadaşlar. Buradan bakalım ödemeler kısmına. Hani ödeme metodu PayPal. Minimum bir dolar, istediğiniz gibi siz bunu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Mesela sonraki ödeme Mayıs'ın yirmi yedisi arkadaşlar. Ya bu da sanırsam hafta hafta ödeme yapıyor arkadaşlar. Ben buna tam kaç gün oldu yol olalı hatırlamıyorum. iki günü geçmiştir arkadaşlar üye olmuş olalı. beş günde falan olabilir. Ha, burada başlatma, durdurma, PayPal. Mesela burada PayPal var, Payza var, Bankwire var, Skrill var arkadaşlar. Hani bekleniyor, ödenmiş, yani iptal edilmiş var arkadaşlar. Ad Manager'a gelelim. Reklam Manager'ına. Ve diğer yani Publishers. Şu an Affiliate Earnings. Affiliate ne arkadaşlar? Onu hiç bilmiyorum. Bakalım hatta. Daha ilk kez duyuyorum. Bakalım neymiş. Ben de bağlı şirket. Bağlı şirketlerden sıfır dolar kazanmışık. Yani burayı biz, burası bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Yani burası bir dolar olunca ve yirmi yedi Mayıs olunca arkadaşlar mesela bana otomatik olarak PayPal hesabıma gidecek arkadaşlar. Hani bu site bu kadar arkadaşlar. Mesela reporting'e de bakalım bir o kaldı, bir de security. Yani bizi, buralar bizi ilgilendirmiyor ama bakalım biz yine. Tamam, boş ver. Boş verin. Şey sanırsam bu. Buradan şey yapıyorsunuz. Yani nasıl desem? Yani report, neyse, yani siz anladınız, orada rapor rapor gösteriyor arkadaşlar size. Ve burada da en son kimler görüntülendi olarak gözükebiliyor, gözüküyor mesela. Bunlar ne? Success login, failed login, girilemedi. Mesela nereden girildiğini gösterebiliyorsunuz. Hepsi bir de benim sanırım I P fark etmiyor arkadaşlar. Hani anlamadım onu. Full benim ama sıfır nokta otuz sekiz dolar kazanmıştık. Neyse, onu siz de yapabilirsiniz. Hani dediğim gibi arkadaşlar, görüntülenme sayısına para veren bir site. İnternet araştırdım, hani iyi site diyorlar. Hani kullanın, bakın bakalım nasıl bir şeymiş. Her sayfaya beş tane reklam koyabiliyormuşsunuz arkadaşlar. Hani sitelerde gösterdiğim gibi buradan add text deyip burada direkt şey alıp arkadaşlar, burada kodu alıp şey yapabilirsiniz. Hemen buraya sitenize daha doğrusu kopyalayıp yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Bu sitemiz bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar beğendiyseniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.